Hay veces que quiero escapar, que nada.
Selam, Yulaf Girl olarak karşınızdayım yine. Yaz aylarında benim en çok tercih ettiğim tarif bu. Hem çok hafif, hem çok doyurucu, hem de çok kolay. Daha ne isterim? Önce malzemelerimizle başlıyorum. Yoğurt, bal, chia tohumu, yulaf ezmesi, karışık dondurulmuş meyve ya da orman meyvesi çok güzel oluyor. Onu ekleyebilirsiniz. Bir de muz. Meyveler tabii ki sizin isteğinize göre değişebilir. Ben bu tarifi bu kaseye göre yapıyorum. Ölçülerim bu kaseye göre olacak. Tam bir kişilik oluyor benimki. 2 dolu kaşık yoğurt koyuyorum. Tamamen damak zevkinize kalmış. Tadına bakarak balın oranını artırıp azaltabilirsiniz. 2 kaşık yulaf. Ardından muzumuzu ekliyoruz. Şimdi chia tohumunu ekliyorum. Ben bir kişi için bir tatlı kaşığı kullanıyorum chia tohumunda. Ardından yaban mersini ekliyorum. Yulaf kasemiz hazır.
Hay veces que quiero escapar, que
Tadım zamanı. En sevdiğim an.
Hay veces que no puedo más, no encuentro cómo continuar.
Çok güzel ya.
Hay veces que
Bakın hiç affetmiyorum ama.
Wanna blow up.
Yetmez küçük lokmalar. Lütfen bir kere, bir kere deneyin, olur mu? O kadar seveceksiniz ki size bunu.
Quiero hacer boom.